Özellikle yaz aylarında yerli ve yabancı turistlerin ilgi gösterdiği Rize ve çevresi turizm yoğunluğu yaşarken ortaya çıkan bu görüntüler ise Rize'ye hiç yakışmıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketine bu manzara yakıştıramayan vatandaşlar yerel yöneticilerden daha fazla çalışma beklediklerini ifade ederken gelen misafirlerimizi bile sahile çıkarmada sıkıntı yaşıyoruz dediler.
Geçirdik. Buraların hali bak ne kadar perişan halde. Ama bunun burayı önlememiz için çok daha ekmek yememiz lazım.
Hı hı.
Temiz tutmamız için medeniyeti biraz daha öğrenmemiz lazım.
Öğrenmemiz lazım. Biraz yani Rize sahili biraz daha değişik yapıda olabilir miydi?
Tabii hizmette iyi olması lazım. Evet. Tabii. Daha da güzel olur.
Olurdu.
Olur tabii.
Ne yapılması gerekiyor? Ha, insanımız duyarlı olacak, yetkililer
Ya buna insan duyarlı olacak, yetkililer duyarlı olacak. En azından bir denetlemesi olacak. Yani her şeyde biraz uygun olması daha iyidir.
eksik mi görüyorsunuz denetlemeleri falan?
Tabii eksik.
Biraz denetim de olması lazım tabii. Çok eksik yani.
Yani güzel bir sahilimiz var ama daha da iyi olabilir.
Herhalde, herhalde. Bir şimdi arkadaşlarım da bir, bir sahili turlayalım ama olmuyor. Yani böyle eksikliği gördün mü?
Böyle misafirinize gelirken çekindiğiniz oluyor mu? Hani sahil çok iyi değil.
Aynen, aynen katılıyorum. Olması lazım. Yani hiç olmazsa gönlümüz açılması lazım yani.
Değil mi?
Tabii.
Biraz daha sahile, deniz şehrine, Rize'ye
Biraz daha sahil, tabii, tabii Rize'ye yakışan bir şehir olması lazım. Bütün başbakanımız buradan, Cumhurbaşkanımız gene onun şey, memleketidir.
Cumhurbaşkanımız burada.
Gene de iyi olması lazım yani.
Bu manzara
Olmamaz. Bu manzara çirkin.
Yerel hizmetlerde sıkıntı yaşadıklarını belirten vatandaşlar temizliğin yetersiz olduğunu, manzaranın da bunu ortaya koyduğunu ifade ettiler.
Rize sahilinde e, gelen yabancılar olsun, üniversite ben çok duydum. Ben Rizeliyim. Bunun içindeyim ben e, her gün, her zaman. Kalkıp da şunu diyen insanlar gördüm. Trabzon sahili, bilmem nerenin sahili, oranın sahili, sahilinin sahili daha güzel. Ya hizmet şimdi ha bu ne daha?
insanlar da
Ben buraya bir baksana. Sen şimdi buraya yürüyüş yolu yapmışsın. Buradaki yürüyüş yolunda çukurlar var. Çekirdek bilmem nesi var. Rize'de soruyorum sana abi, kaç tane temizlik görevlisi var? Ben daha bu, bu sabah e, bizim köyün belediyesinde de aynı şeyi yaptım. Çöpler yolun kenarında. Ben anamı babamı götürmüyorum abi buraya. Şimdi benim annemle babamı ben sahildeyim dediğim zaman kadınla adamın huzuru kaçıyor.
kaçıyor.
Yani istemiyor benim sahilde gezmemi.
Güvenliği de ayrı değil mi?
Güvenliği ayrı yani, bir de Rize'nin sahili de biliniyor şimdi.
Temizliği ayrı.
Kalkıp da ben bir Rizeliyim bana koyuyor. Yani bu sadece bana değil bütün Rize'nin halkına koyması gerekiyor. Trabzon sahili daha güzel. Niye Rize'nin insan Trabzon'a gitsin?
Her gün binlerce vatandaşın vaktini geçirdiği Rize sahili gündüz ise sahipsiz ve ilgisiz durumda. Turizm hareketliliği olduğu bu günlerde ise elbette ki iş yerel yöneticilere düşüyor. Yaz yoğunluğunu yaşayan Rize sahilinin bu durumunun bir an önce düzene sokulması ise herkesin ortak beklentisi.
Öte yandan bazı noktalarda gelişigüzel yapılan dolgular hem denizi kirletiyor hem de ortaya bu kirli görüntüleri çıkartıyor.
Araba.